Evet, merhabalar hocam. Yeni güncellemeden sonra Marvel Snap'te ee, on altı adet Collector's Cache açacağız. Gördüğünüz üzere mevcut koleksiyon levelimiz ee, beş yüz altı. Açtığım ilk iki Pool üç kartı ise Debris ve Falcon çıktı. Maalesef iyi bir şey çıkartamadık. Ama umarım bu on altı kutudan bolca kart ve güzel kartlar çıkartacağız. Ee, başlamadan önce şu yeni shop'umuza bir bakalım. Ne gelmiş? Mysterio. Maalesef tek başına işe yaramadığı için almıyoruz. Evet abi. Şuradan bir başlayalım. Hadi bakalım. Token iyidir. Daredevil. Güzel, güzel. Üzmez. Üzmez. Üzerine deste yapılmaz ama güzel bir ara kart. Black Widow çöp. Teşekkürler. üç yüz elli kredi. Yani dört yüz kredi bir kutu açtırıyor. Böyle düşünerek eyvallah diyebiliriz. Yani şu aşamada tabii. Adam Warrior. Absolute garbage. Teşekkür ederiz. At the end of each turn, if you are winning this location, draw a card. Bulunduğu pozisyonu kazanıyorsan, bulunduğun location'ı, sana kart çektiriyor. Yani spesifik bir abimiz. Şu an için hiçbir işimize yaramaz. Token. Eyvallah. Bolca kart çıkması lazım. Kaç kaldı? on tane var hala. Biraz da yukarıdan açalım. Bakalım ne olacak. yüz elli gold. Ee, evet. Bu tamamen çöp. Maximus. Yani. Yani. Çok çok güzel kartlar varken maalesef. Ortadan salladık. yüz elli gold. Yapma. Yapma. Şöyle ortaya vurdum. Token. Tamam, kart ver artık. Magneto. Tamam, not bad. Not bad. Üzmez. Bulunsun. Güzel. S tier değil belki ama fena da değil. Quinjet. Okey.
Okey abi. üç yüz elli kredi. Yine dediğim gibi açtırır. Tekrar açtırır. Fena değil. Token. Kaç token oldu lan? Rescue. Bilemedim. Yani dörde sekizlik kartlar genelde popüler. En azından bununla spesifik bir plan üzerine dokuza ulaşıyorsun. Hala daha üzerine kart yapacak sağlam bir, üzerine deste yapacak sağlam bir kart çıkartamadık maalesef. Sonuncu cage'imizi de açıyoruz. Hadi bakalım. Serra. Yes. İşte bunun üzerine deste yapılır abi. Güzel. Sonuncu da güzel bir bitiriş yaptık. Fena değil. Fena değil bir açılış. Evet. Kaç tokenimiz olmuş? Tekrar yedi yüz yetmiş beş e, paramız olmuş. Tokenimiz ise üç bin dört yüz olmuş. Bunu abi üçüncü seri kartlar biliyorsunuz bin token. dördüncü seriler üç bin, beşinci seriler altı bin token ve her biri diğerinin on katı daha nadir. Zaten şu aşamada üçüncü seri kartlar bizim için yeterli. Ee, sekiz saatte bir yenileniyor. Şuradan bir iki geliştirme daha yapıp tekrar bir şeyler açabilir miyiz? Bakalım. Ee, Infinite seviyesinde sadece tek kartım var ama bu yeni çerçeve gerçekten çok güzel olmuş. Güzel yaptılar yani. Önceki halinden daha güzel olmuş. Onun bir altı şu şekilde. Bu da fena değil. Bir altı şu şekilde. Onun da bir altı böyle. Zaten bundan sonrası çöp. Ee, evet abi. Burada dört yüz istiyordu. Orada üç yüz istiyordu. Bir oradan bir buradan. Veyahut da iki tane buradan bir tane alt taraftan yapabiliriz. Blue Marvel Zoo desteleri muhtemelen asla eskimeyeceği için geliştirelim.
Shiny logo.
Evet, böylece iki cage daha açmış olacağız. Güzel. dört yüz kaldı. Onunla da doğrudan Scorpion'u geliştirelim ya. Sinir bozucu bir kart. Severim.
Animated frame.
Animasyonlu çerçeve elde ettik. Evet abi. Rooster çöp. Evet. Son durumda parayı bitirdik. Yani sekiz yüz elli beş gold var ama şu yeni getirdikleri Cyber Holiday olayı yedi bin beş yüz gold'a zaten karşılığı olan krediyle beraber üç bin token ve ekstra bir iki ıvır zıvır veriyor. Ben tokenindeyim. üç bin token demek üç tane garanti kart demek. Hem de seçerek aldığın kart demek. dokuz bin beş yüz kredi zaten yedi bin beş yüzün, yani parça parça alsanız da dokuz bin beş yüze denk gelir. Tekabül ediyor. O yüzden beklenebilir. Bir değerlendireceğim. Ee, çok bir acelemiz yok. Zaten açarak pek bir kart çıkartamıyoruz gördüğünüz gibi. Şu son iki kutuyu da hızlıca açalım. Olayı bitirelim. Token beş yüz oldu. Yani bundan da bir kart çıkarsa güzel olur. Ghost Rider fena değil. Tek başına yeterli değil ama discard desteleri için muazzam bir kart. Ee, kullanılabilitesi yüksek. Tabii ki çok daha fazla farklı kartlara da ihtiyaç duyuyor ama bazı Hela destelerinde çok hoş oluyor özellikle. Death gibi kartlar, Moon Knight. Neyse, sonuç olarak açtığımız on sekiz kutu yanılmıyorsam. Neler çıkartmışız kart olarak? Bu on sekizden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tanesinden kart çıkarttık. Fena bir oran değil. Yani tam yüzde elli. yüzde elli kart çıktı. beş tanesinden token çıktı. Hiç fena değil. dört tanesi sadece, e, gold ve kredi çıktı. Kredilerle zaten tekrar açtık. Şu aşamada dediğim gibi, e, dört yüz kredide bir cage açabildiğimiz için aynı hesaba geliyor. Güzel. Fena değil. Ee, çıkan yüz elli gold ise bize, e, pek bir bok vermiyor ama olsun. Şunun için Cyber Holiday teklifi için biriktirmiş oluyoruz. Neyse abi, bu şekilde. Sera güzel oldu. Sera ile güzel desteler yapılabilir. Onun üzerine bakacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Hoşça kalın.